Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi siz beni çok fazla görmüyorsunuz ama nasıl olacak bilmiyorum. Telefonu çok fazla mı aşağı tutmam gerekir bu durumda? O zaman yine görmüyorsunuz. Neyse, böyle konuşalım önce. Şimdi evde herkes hasta olduğu için tarçınlı zencefilli bir kurabiye yapmayı düşündüm. Böyle bir kurabiye kalıbı aldık. Kurabiye yapmak istiyorum. O yüzden Instagram'dan bir sayfadan gördüm. Tarifi deftere yazdım. Öncelikle ne diyor? Yarım su bardağı şeker ve bir yumurta dedi. Ben buraya bir yumurta ve yarım su bardağı şekeri öncelikle 125 gram tereyağı diyor. Ben tereyağı asla sevmiyorum. Çok kötü kokuyor ya. O yüzden 125 gram margarin erittim. Çünkü oda sıcaklığında yoktu. 1 bölü 3 su bardağı pekmez diyor. Bu bölüleri asla anlamıyorum. Bu kadarcık pekmezim var. Umarım yeterli gelir. Bir tatlı kaşığı tarçın diyor. Ama ben bir tatlı kaşığından daha fazla koyacağım. 2 gibi düşünelim. Sonra bir tatlı kaşığı zencefil diyor. Ben yine bunu bir yemek kaşığı kadar falan koyacağım. Bir tatlı kaşığı kabartma, bir çay kaşığı tuz diyor. Onun çok anlamını anlamadım ama bir çay kaşığı da tuz koyacağız. 3,5 su bardağı un diyor. Şimdi kurabiyeyi yapalım. Yumurtayla şekeri çırpacağız. O yüzden size aşağı eğeceğim. Beni göremeyeceksiniz. <laughs> Aa, bir de eldivenim var burada bir tane. Çünkü diğer elime gerek kalmayacak. Bir de şekilleri yapmak için böyle bir kesme tahtasını streçledim. Bunu hamuru bunu açacağım ve buna basacağım. Daha kolay çıksın tahtadan diye. Diğer türlü çok zorlanacağım biliyorum. Ve ben görünmüyorum. Eğiyorum size artık. <laughs> Şimdi ben bayağı köpürtene kadar çırptım diye düşünüyorum. O yüzden yağım da zaten soğumuş. Direkt yağı ekliyorum. O sırada çırpmaya devam ediyorum. Şimdi pekmezi koymak istiyorum ama bu kadar pekmez koymak da istemiyorum. Nasıl yapalım? Şöyle bir koyalım. Bence bu yeterli. Ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz. Bu kadar koyalım. Tepeleme falan koymayacağız herhalde. Kaşığı böyle şöyle bir tepeleme mi koysam? Evet, daha mantıklı olur.
Elemiş olduğum unu yavaş yavaş şöyle biraz biraz kıvam alana kadar koyacağım. En son zaten elimizle de yoğuracağız ya. O kıvamı yakalayana kadar yavaş yavaş unu yedire yedire yani, çünkü fazla un gelip de kapkatı bir hamur yapmak da istemiyorum. Ben size hamuru göstereyim mi? Merhaba. Şimdik bir tatlı kaşığı kabartma tozu <laughs> koyacağım. Bir tatlı kaşığı demiş. Ama paket bir tatlı kaşığı olmuyor. Şimdi hamuru böyle iyice yoğurdum ve 5-6 dakika kadar dinlendirdim. Böyle bir tepsimiz var. Tepsiye koyacağım. Şimdi size aşağı ineceğim. Şimdi fırından çıktı. 17 dakika kadar 170 derecede pişirdim. Çok sıcaklar. Hiç dokunamıyorum. Dereyim. 6. Bir tık daha pişerse yanabilirdi. Tadına bakmak istiyorum ama aşırı sıcak. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Şimdi bir tabak kurabiyemiz oldu. Dolu dolu. Yani az yapmak istiyorsanız verdiğim tarifin yarısını yapın. Ve zaten açıklamalara direkt bu tarifin açıklamasını yazacağım ki herkes yapabilsin. Belki videoyu izlemek istemeyenler olur diye. Şöyle bir kurabiye. Buram buram tarçın ve zencefil kokuyor. Çünkü ben bir tatlı kaşığı yerine bir tatlı kaşığı tepeleme koydum için. Oo, yumuşacık. Ve içi böyle. Çok güzel kokuyor.
Ama yerken tadı gelmiyor. Tarçın ve zencefil kokusu yok. Çok anlamadım ama yani lezzetli. Tadı neden gelmediğini çok anlamadım. Belki sıcağı sıcağına gelmiyordur. Ama genelde sıcakken daha çok tat gelir. Olsun. Yani çok aromalı sevenler ekstra fazla zencefil ve tarçın ekleyebilir. Ve tarifin yarısını yapsanız daha iyi olur. Yani ben birazını buzluğa atmayı düşünüyorum. Yani biri geldiğinde direkt çıkarma amaçlı. Diğer türlü çok fazla bu. Bu kadardı. Videomu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizi seviyorum.